Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki hazır Erangel denk gelmişken ya biliyorsunuz yani bu haritanın yeri hepimizde bir ayrı. Hani P U B G'ciler için de P U B G Mobile'ciler için de ilk göz ağrımız yani. Hava güzel, giriş güzel, gelişme ve sonuç bölümü için hani mecbur kalmadıkça kimseye bulaşmayayım diyorum yani. Ne halleri varsa görsünler. Ya bana ne ya? Bana ne ya? Bana ne ya? Ama yani canım çekiyor arkadaşlar. Buna da dalmasam olmaz yani. Gel gel. İki kaskı tek atarım. Hayır. Ateş beni çağırıyorsa gelirim yani. Hani mecbur kalmadıkça kimseye bulaşmayayım diyor. Bana ne ya? Bana ne ya? Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu an Erangel'deyim ve bayağı bir gelen var. En son havaya baktığımda konfeti gibi adam geliyordu. Buraya gelme. Acil silah. A K en sevdiklerimden. Bak şunu hemen bitireceksin abi. Bunlar böyle çeteleşmeden inin birader, rahat rahat in. Şu an ben başkasındayım. Bu, buraya geçti. Duydum ya. Yukarı falan bir yere çıktı. Silah bulamamış ya, o kadar uğraştırıyor. Biri geliyor. Yakın. Evet. Giriş güzel. Çok zorlamayalım. Hemen bir lootumuzu yapalım. Buradan çıkmam lazım. Çok dikkatli bir şekilde şu arabayı bir alırsam beni bir görmeyin. Bak bu Severni'de var ya bir iki üç kişi daha var yani hesaplarıma göre ama işte pusucu tipler kaldı. Yani o ilk çatışmalar bittiğinde ortalık sessizleştiğinde lan nereden sıkıyorsun? Bak adama bak nereden sıkıyor ya. Kanka sen kendi derdine yansana orada. Orada kimse yok bak, orayı lootlamış tek başına gelmiş buraya bize sıkıyor. Ateş beni çağırıyorsa gelir mi yani? Arazi bozuk ama biraz yedi. Hop. Bak o da beni gördü. Karşılıklı bir bakıştık. Şunu bir al. Şu an kör değilse de sağır olması lazım. Mümkün değil duyamaz. Oha altı güzel. Önümde bir araba gidiyor. Bak bunlar son ana kadar bekleyip loot yapıp gazla birlikte harekete geçenler. Aslında mantıklı ama işte bana denk geldi. Kanka benimsin yani, bunu niye zorluyoruz şimdi bu kadar?
Ver o açıyı bana. Adam var ya, yalnız ödü koptu ya. Panik yaptı. E o zaman kafayı taktım ben buna. Yani çılgın takip başlasın. Bırakmam ben bunun peşini. Ya ben ya o. Benim araba daha hızlı, hız avantajım var. Yetiştim bak. Dönüş açısı onun daha iyi. Kanka çok ama bak yani bir kill için harcayacağım zamanın çok ötesine geçtik yani. Fazla oldu. Bu kadar benzin yakılır mı bir kill için ya? Litresi olmuş. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki hazır Erangel denk gelmişken ya biliyorsunuz yani bu haritanın yeri hepimizde bir ayrı. Hani P U B G'ciler için de P U B G Mobile'cılar için de ilk göz ağrımız yani. Ya hava güzel, giriş güzel, gelişme ve sonuç bölümü için hani mecbur kalmadıkça kimseye bulaşmayayım diyorum yani. Ne halleri varsa görsünler ya. Bana ne ya? Vurun lan birbirinizi. Aha. Ama yani canım çekiyor arkadaşlar. Buna da dalmasam olmaz yani. Kolay. Kolay lokma. Çok açık. Hemen hızlıca bir lootuna göz atıp gidelim. Bak al işte bir tane daha. Ne yapayım ben şimdi? Başka bir yerden sıkıyor. Dragunov sıkıyor. Bir denk getirirse var ya. Şurada bir durumlar var. Ha, Dragunov'lu değil bu başka.
Fatality.
<laughs> Adam var ya. Yürü yürü yürü. Lan yürü, araba çalışmıyor. Marş basmadı. Çık buradan abi. Bir denk getirirse var ya. İki kaska tek atar. Yine başladık film dizi çekmeye, kimseye bulaşmayacağım dedim, hep beni buluyor ya. Yürü yürü yürü. Girdim, alandayım alandayım. Şu an arabanın kontrolünü kesinlikle kaybedemem. Güzel. Şu evler. Hayır. Evde biri varsa var ya, kabak gibi önüne çıktım. Poligon oradayım şu an. Abi araba. Yok, bu araba benim mezarım olur. Gidelim. Şunu al hemen. Çık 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 çık. Gel buraya gel.
Lastiğini falan patlattım da. Dünyanın geoid yapısından dolayı arkadaşlar. Abi bir yerden biri daha deniyor. Kulağımı sıyırdı. Mermim de azalıyor ya. Bir yer almam lazım artık. Hayır. Tamam, çok vuramadı. Ya A K bir sekme artık. Gidiyorduk. Tamam. Ev benim artık. Ev benim artık. Şunun bir lootuna bakarız bence. O kadar hak ettik yani. Risk aldık. üç kask bir de hasar da almamış. Ya beni bir sal ya artık be. Manyak mıdır nedir ya? Git kendi yoluna git. Kendi oyununu kur ya. Bir geleceğini planla ya. Gel gel. Hasar bug'ı. İtiraz ediyorum. Dilekçe yazacağım. Hadi. En sevdiğim bak, en sıcak temas. Kanka sen zaten ilk pozisyonda ölmüştün ki mermi içinden geçti. Sen neyin afrası tafrası bu? Şu drop'a bir bakmaz mıyız? Ee, üç seti. Güzel. Memnunum. Mutluyum şu an. Bir A V M çıksa daha iyiydi tabii. Evet, artık gitmemiz lazım. Ama güzel savunduk. Şimdi. Bunu bekliyordum. Sıkıyorlar. Bir kere daha taranabilirim. Vardığım yerde sürprizle karşılaşabilirim. Temiz gibi. Temiz. Hiç bilmediğim bir bölgeye geldim ya şu an. Hiçbir fikrim yok yani nerede ne var. Kim nerede. Güzel. Temiz.
Manyağın birinde hala Uzi var. Ve yakın temas çatışmaya girebiliriz yani şu an. Şu tepe, o tepeden biri kalkıp sıkacak gibi hissediyorum sürekli. Şu alan bir kapanırsa orası... Titrettim. Şu alan bir kapansın abi. Şu tepe temiz gibi. Ulan son anda hayata açılan kapı. Ulan otun içinde yatıyor, silah gözüküyor sandım. Şimdi az önce o karşı kapıdan giren, bu yolun bu tarafındaki adam mı oraya geçti? Onu kaçırdım. Eğer öyleyse hepsi yolun karşısında, bu taraf temiz. Son anda küçük bir hesap hatası, gidiyorduk az kalsın. Uzili'yi vurdum ha. Yalnız çok güzel maç oluyor. Bir de birincilik alırsam var ya. Arkadaşlar dilenci değilim. Videolarım hoşunuza gidiyorsa bir aboneliğinizi, bir videoyu beğenmenizi alırım ama hoşunuza gidiyorsa. bir versus bir. Duydum. Ay, ne oldu lan ha? Ne oldu? İki saat orada bekliyorsun. Flash milaş bilmem ne. Yüz yüze oğlum, yüz yüze. İşte bu kadar ya. Çok iyi maç değil miydi ya? Kariyer maçı. Daha fazla P U B G videosu için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarak her yeni videoda bildirim alabilirsiniz. Hem de beni desteklemiş olursunuz. Bu arada Fox App'ine de selamlar gönderiyorum. Sizler de başta P U B G Mobile U C'leriniz olmak üzere tüm oyunlardaki alışverişleriniz için Fox App'ini kullanabilirsiniz. Hızlı, güvenli ve uygun fiyatlı oyun alışverişleriniz için videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.